At yolları taşlı, on beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı, aslan yarim. Lan video başladı. Ana video başlamış. Ana. Pardon arkadaşlar, video başladı, video başlatıyordu da. Evet arkadaşlar, öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bu isimle arkadaşlar loomian L G C videosu çekiyoruz arkadaşlar. Ve arkamda gördüğünüz Dana'yı, e, loomian arkadaşlar, yeni çıkan e, ne özeldi lan bu? Ha, yeni özel arkadaşlar, efsaneli Pokemon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkamda şu an gördüğünüz gibi yeni çıkan efsaneli Pokemon arkadaşlar bu. Yeni çıkan e, Pokemon'larımız yani, yani Loomian'larda adım Pokemon alışmış, kusura bakmayın. Ya bundan sonra Pokemon diyeyim, ben sıkıntı etmeyin. Yani loomian Pokemon karışık yani arkadaşlar, siz şey yapmayın. Arkadaşlar yeni yıla gelen özel e, Pokemon'umuz karşınızda budur arkadaşlar. E, çok güzel tipi var arkadaşlar. Bunun eğeri var üstüne. Ben bunun eğerini almaya çalışıyorum. Yani bunun üstüne bineceğim arkadaşlar, gezeceğim. Yani şu an şuradaki aracım, yani şu anlık üstüne bindiğim araç bu. Meteor loomian arkadaşlar. Meteor sezonundan kalma arkadaşlar. Yine arkadaşlar bugün sizinle beraber arkadaşlar bu videoda arkadaşlar bu arkadaşımızı nasıl alacağınızı göstereceğim. Tabii ben önceden aldığım için arkadaşlar e, size sadece nasıl yakalayacağınızı, nasıl yapacağınızı göstereceğim. O kadar. İlk önce arkadaşlar ve arkadaşlar şunu da söylemeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olun arkadaşlar. Lütfen arkadaşlar, yalvarıyorum sizlerin, bir kanalıma abone olun arkadaşlar. Ee, neyse arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, arkadaşlar kanalıma abone olun ve bol bol like atın arkadaşlar. Like, kanalıma abone olduktan sonra arkadaşlar benim şunu tüm yaparsanız sevinirim ve yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce arkadaşlar bunun özel yeri var. Bunun için arkadaşlar hemen menü kısmından buraya geliyorsunuz. Hubus'a tıklıyorsunuz arkadaşlar. Hubus'ta beyaz bir yer var arkadaşlar. Yılbaşı güncellemesi geldi. Tabi bu yılbaşı güncellemesi geçici arkadaşlar. Yani alacaksanız hemen alın arkadaşlar. Yani yılbaşı geçti mi arkadaşlar? Yani size yani yılbaşı geçti mi arkadaşlar? Yani bunu almanız artık imkansız, ancak trendde milletten bulursunuz arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Yani çabuk alın arkadaşlar. Yani ben size en baştan söyleyeyim arkadaşlar. Evet hemen girişi tabii arkadaşlar, her zamanki gibi F P S'ler bize kasıyor, kusura bakmayın arkadaşlar. F P S'ler bende kastı, kasıyor her zamanki gibi arkadaşlar yani. Kusura bakmayın yani arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldi. Arkadaşlar mekanı aşırı güzel.
Ee, gelse iyi olur. Evet arkadaşlar, işlemci yavaş. Evet arkadaşlar, yerimiz mekanımız bu. Tabi bende çok kasıyor, kusura bakmayın, şimdi biraz kendine gelsin. Bu arada arkadaşlar bu mekanda arkadaşlar kendi e, Loomian'ınız arkadaşlar, yani Loomian'ınız sadece sizde gözüküyor, diğerlerini göremezsiniz yani. Herkese kendi Loomian'ı gözüküyor, sadece o kadar. Bakın yürüyüşe bakın Allah için. Şey gibi geliyor arkadaşlar, bağ postluklar var ya. Onun gibi geliyor Allah'ıma. Evet arkadaşlar, şimdi yapacağınız işlemleri hemen söylüyorum. Buraya geldiniz. Bu yeşil yeri arkadaşlar girmeden önce arkadaşlar şu e, Hacı Emmi ile konuşacaksınız. Yani bu Kalo'yla konuşacaksınız. Buna konuşuyorsunuz. Ben konuştum arkadaşlar. Bu bizi e, alışveriş kısmı arkadaşlar. Bunun elini buradan alacağım. Bakın burada gözüküyor zaten. Loomian'ımızın adı. Bakın zaten Loomian'ımızın adı şu. Bakın şu. Oklar içine aldığım yer arkadaşlar o bizim Loomian'ımızın adı. Bunun eğri arkadaşlar hem güzel hem de tipi hoşuma gidiyor bunun. O yüzden alıyorum. Şimdi arkadaşlar bu Hacı ile konuştunuz. Bu alışveriş kısmı arkadaşlar. Bu Hacı alışveriş kısmı diyebiliriz. Yani alışveriş mağazası diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar bunun alması için arkadaşlar bunun bir zımbırtısı var. Bunun zımbırtısı arkadaşlar bende var tabi. Önceden aldım. E, biraz kaç oyun oynadım arkadaşlar, birkaç kere çıktı. Bakın e, bu envanterinize geliyor arkadaşlar ama bunu e, bunu bak arkadaşlar bakın. E, K items'e geliyor arkadaşlar. Bakın şu. Jolly Magnet. Arkadaşlar Jolly Magnet. Bunu buldunuz arkadaşlar. Bakın bu mini oyundan o Jolly Magnet'i alıyoruz. Tabi o otuz saniye arkadaşlar bekleme süresi var. Daha çok oyuncu katılırsa diye. Ben oyun başladım, hemen geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar oyunumuz geldi. Biraz oyunun sesini açacağım. Oyunun müziği bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi bir hediye seçeceğim. O hediye içinde arkadaşlar bakın kendi hediyemi seçemiyorum. Ön, kendi önünüzdeki hediyenin içine bakamazsınız arkadaşlar. Bakın herkes şu an seçti. Birkaç oyuncu da varmış. Mesela bunun içinde ne var? Hani bak çekiç arkadaşlar, mesela çekici buldunuz. Tabii benim amacım o değil. Ama bende olduğu için şu an almayacağım onu. Mesela o çekici aldınız arkadaşlar. Diyelim gördünüz o çekici ya da buldunuz. Ya şüphelendiğiniz bir kutu işte arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bakın. Şurada yukarıda on dört saniye, on iki saniye. Pardon işte saniyeler var arkadaşlar. Bu saniyeler geçtikçe arkadaşlar şimdi bize altta sayılar verecek. Birinci güç, ikinci güç, üçüncü güç. Üçüncü güç arkadaşlar en fazlası. Ama arkadaşlar şöyle bir olay var. Mesela diyelim ben şunu seçeceğim. Şundan biraz on iki tane var diye düşünüyorum. Arkadaşlar mesela bak, bakın. Bazıları ki soldu ya arkadaşlar. Bak mesela solanların arkadaşlar bakın aynı kutuya iki kişi aynı sayıyı verirse arkadaşlar hiç kimse o kutuyu alamıyor arkadaşlar. Sadece o kadar diyorum arkadaşlar. Ee, bilmem ne. Eder şey yani aynı kutuya aynı güç, e, aynı güç iki kişi yani üç kişi bilmem hadi attım on kişi arkadaşlar, yani on kişisiniz. Yani ben şu an kendi kutumu koruyorum. Arkadaşlar aynı güçte kullanırsanız arkadaşlar kimse alamıyor. Ney? Ah buyur abi. Yanımdan bir tanesi arkadaşlar on iki tane parası varmış. Arkadaşlar ben mavi oynayacağım. Şuradaki yanındaki mavi. Şüphelendim biraz. Hayırdır baba. <laughs> Bakalım. Kömür çıktı bize. <laughs> Aa, önümüzdeki kutuda on iki taneymiş. Abi. Neyse arkadaşlar, neyse diyelim ee, o çekici aldınız. Çekici, çekici aldıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz buradaki çana tıklıyorsunuz. Çana da direkt ama ha. Buna tıkladınız, yes diyeceksiniz arkadaşlar. Ondan sonra bir animasyon giriyor. Ben şöyle araca binelim arkadaşlar. Bizim araca. Şurada animasyon çıkıyor arkadaşlar. Bak bunu, bu göl normalde donmuş halde. Ben şu an aldığım için arkadaşlar bende böyle gözüküyor. Sizi ilk defa alacaksanız arkadaşlar size bu göl dönmüş donmuş olacak arkadaşlar. Ve bu e, alttan sıcak bir buhar çıkacak arkadaşlar. Buharlar çıkmaya başlayacak. Bu göl çözülecek. Ve şuradaki kırmızı tekne arkadaşlar suyun altından çıkacak. Buna doğru buraya geliyorsunuz. Geldiniz. Bota binmek istiyorsunuz. Yes diyeceksiniz. Animasyon bu. Mağaraya götürüyor bizi. Ve arkadaşlar burada e, çeşitli doğmuş limonlar var. Aslında iki tane daha doğrusu limon var. Şunun kafası mı? Yok. Arkadaşlar bakın. Şu zaten e, önceki neydi? Önceki neydi abi?
Ee, ne diye? He. Önceki e, işte yılbaşına özel bir Loomian'dı. Şuradaki arkadaşlar Minecraft aslında arkadaşlar, e, Pokemon olarak halini söylüyorum. Loomian'da Loomian Legece'ydi. Böyle bir hali. Şimdi arkadaşlar benim aklıma şöyle bir şey geldi. Bakın şu e, Golpin'in arkadaşlar evrimi. Arkadaşlar ben şimdi şimdi bu Golpi arkadaşlar Minecraft'sa dedim. O zaman bu e, Golpin'in evrimi o zaman Pokemon'da şey oluyor. E, neydi arkadaşlar? Pokemon'da Gyarados oluyor yani. Ben öyle bir mantık yürüttüm, o sırada devrelerim yandı arkadaşlar. Beynim alamadı. Ben şimdi yürüyüşe bakın, şunun yürüyüşe bakın arkadaşlar. Ben normal yürüyorum. Bakın, pardon. Bakın yürüyorum. Görüşe bakın, sanki sanki beni yiyecekmiş gibi geliyor ha. Bak, e, bu arada arkadaşlar etrafta kemikler var arkadaşlar. Bu danamız, yani dana dedim arkadaşlar. Bu arkadaş bayağı burada büyük bir e, bir şey parçalamış arkadaşlar. Ya bayağı büyük bir şey parçalamış. Baksanıza kaburga mamurga var. Yani çok değişik yani. Bu, bu arkadaşımız etobur diye düşünüyorum ben. Ben arkadaşlar buzul, buzul türü hareketler kullanıyor, sadece o kadar. Bakın bu arkadaşın burada, bu arkadaş burada. Şunun tipini ayarlamaya çalışacağım işte arkadaşlar bir saniye. Şöyle run yapacağım abi. Bakın run yapacağım. Dur. Run abi. Abi sen şöyle gel. Şöyle gel. Biraz daha şöyle gel. Şunun tipini göstermek istiyorum arkadaşlar. He. Bak şöyle biraz az bir şey dönük. He bak. Tipi aynen böyle arkadaşlar. Böyle duruyor. Tam, tam ortasında ben ayarlayamadım. Arkadaşımız harbi böyle duruyor. Ondan sonra geliyorsunuz, buna tıklıyorsunuz her zamanki gibi. Tıkladığınızda arkadaşlar bununla kavga ediyorsunuz. Ee, tabi hadi diyelim arkadaşlar bunu yen, sizi yendi, bütün Loomian'larınızı öldürdü. Ya da arkadaşlar ee, öldürdünüz. Yani buna no deyin, ondan sonra yes deyin arkadaşlar. Böyle rahatça arkadaşlar tekrardan canlandırabilirsiniz ve Loomian ölmüş Loomianlarınız, Loomianlarınız ya da arkadaşlar ee, bit, diskiniz bittiyse arkadaşlar o diskleri tekrardan yeniliyor yani no yes ile beraber arkadaşlar, bakın unutmayın no yes. Böylece arkadaşlar tekrardan canlandırabilirsiniz arkadaşlar bu arkadaşı. Evet arkadaşlar, bir de bu videoda ikinci amacımız arkadaşlar. Bakın bu videoda arkadaşlar ikinci amacımız ee, bunun eğerini almak arkadaşlar. Ben tabi bunun eğerini e, üç yüz üç yüz T L yapınca arkadaşlar, yani bundan normal ben üç yüz T L olarak söylüyorum. üç yüz T L yapınca arkadaşlar ben video açacağım arkadaşlar. Bunun eğerini alacağım tabi, almaya doğru. Almaya doğru. Aslında aslında birkaç el oyunu sıkılırsınız arkadaşlar. O yüzden diyorum o kadar. Neyse arkadaşlar hemen gidelim buradan. Yes diyelim.
Yani güzel bir oyun yani arkadaşlar, loomian L G C'de yani seviyorum yani. Hemen arkadaşlar, arkadaşlar bu arada bu mini oyunda arkadaşlar e, o parayı kazanılıyor arkadaşlar. Mini oyunda para kazanılıyor. Ve artı arkadaşlar burada tabii ki her zamanki gibi Pokemon hastanemiz bulunmakta. Yani Loomian hastanemiz bulunmakta. Zaten her gördüğünüz arkadaşlar biliyorsunuz ki şuradaki işareti gördüğünüz gibi zaten arkadaşlar oraya e, Loomian hastanesidir yani arkadaşlar. Buraya gelin, burası Loomian hastanesi. Ve arkadaşlar ben ee, bu arada bir tane buraya özel bir Loomian buldum. Hemen onu da gösterelim size. Bakın arkadaşlar geldim. Şu. Bakın arkadaşlar bu. Bunu buldum beş level arkadaşlar. Son diskimde arkadaşlar, kırmızı diskim ve teki aldım bunu arkadaşlar. Bunu, bunu gideceğim seviyesini kasacağım ve evrimleştireceğim. Evet yani burada bir tane daha buldum, budur arkadaşlar ama daha çok var. Mesela arkadaşlar Mutagon'un arkadaşlar buzul hali. Yani Mutagon'un buzlanmış hali arkadaşlar. Yani çok güzel bir şey arkadaşlar. Ben bunu arayacağım da. Haberiniz olsun. Neyse şuradan biraz bir şey satın alalım ya. Ripple var, bilmem ne. Selmat var. Mesela şu selmatlardan biraz alayım abi. Biraz lazım olur bana. Şu on bir tane. on bir tane alalım. beş beş bin liramız falan kaldı. Hemen gidelim arkadaşlar mini oyunumuza. Mini oyunumuza arkadaşlar. Hemen mini oyunumuzdan kazanalım. Ayrıca bakalım arkadaşlar ne kadar biriktirmişim. Yani arkadaşlar bunun artık sıkıldım sayılır yani. Biraz tipi de çirkin yani arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar bu meteor, bu şeyler arkadaşlar uzaydan geldiler. Ama arkadaşlar bunu, buna bilmek istiyorum arkadaşlar, çok güzel ya. Hemen soralım acı dayımıza. Ne kadarımız varmış? iki yüz kırk altı T L'miz, iki yüz kırk altı tane varmış. Bu arkadaşlar bu kömürleri biriktirerek arkadaşlar şuradaki özel diski alabiliriz. Ya şu an ne alabilirim de. Harcamak istemiyorum arkadaşlar. Çaktırmayın. Ve arkadaşlar yılbaşı bitmeden arkadaşlar, yani bugün yılbaşı. O yüzden arkadaşlar yani ha, tam vaktinde yetiştik ha.
Oyunun sesi de acayip güzel ya. Şimdi arkadaşlar bakalım. Şu kırmızı kırmızı turuncuya arkadaşlar bir ümidim var. Bakacağım ona. İnşallah altın üzerinde almıyorum arkadaşlar ben. Altın üzerinde olunca çekiç var bunda. Evet arkadaşlar, bunda bu sarıyı almayacağız. Şu kırmızıda ümidim var ya. Evet arkadaşlar. Saat kaç la? Şu kırmızı arkadaşlar bak benim taktiğim şu. İlk önce birden başlıyor, ondan sonra arkadaşlar mesela bak bayağı kişi oynadı. Şu kırmızı da umudum var arkadaşlar. İkiyi kullanıyorum arkadaşlar. Genelde şey sıra sırasına kullanıyorum ben. Evet şey final roundu. Son gücümü kullanıyorum. Hadi abi ya, şaka mısın sen? Bak arkadaşlar ümitliydim işte ondan. İşte arkadaşlar dalama bir şey yapmışmış arkadaşlar, onu çıkartmaya çalışıyorum biraz. Çıktı. Hemen arkadaşlar tekrar gidelim mini oyunumuza. Hemen gelsin oynayalım.
Çıkınca ne oluyor abi? He, saat yeniden sıfırlanıyor. Evet arkadaşlar, ben bunu e, kazanayım geliyorum. Evet arkadaşlar, sekiz tane aldım arkadaşlar bu maçtan da. Sıradaki maçta bakalım ne kazanacağım. Evet arkadaşlar, bir tane kömür kazandım bu maçta da. Aa, çıldıracağım abi.
Here and welcome back to another video.
Evet arkadaşlar, bundan da on tane coins kazandım arkadaşlar.
In today's video, basically about a bunch of stuff.
Şu an muhteşem gidiyorum. Evet arkadaşlar, şu an bir araştırma yaptım arkadaşlar. Şu an arkadaşlar boss token veren bir ablamız varmış. Şu an arkadaşlar televizyonda YouTube açık. Şu an o hacı abla kim? Tamam, gördüm arkadaşlar. Yerin nerede olduğunu biliyorum şu an. E, hemen gidelim bakayım. Takılmadan tabii. O yerin hangisi olduğunu biliyorum. Şuradaki abla. Arkadaşlar bu boss token arkadaşlar, beleş boss token severim. Alpa malpa varsa arkadaşlar, ben de zaten Alpa var. Ulasorus. Ya konuştum he. Tamam abi. Orada bir tane ara var. Manyak ne yapıyor ya? Arkadaşlar bir saat tam bilgiye ulaşım geliyorum. Ha, boss token. Ha. Evet arkadaşlar, bilgiye ulaştım arkadaşlar. Şimdi Ee, şimdi bunun eğeri almak da var. Neyse arkadaşlar. Sonraki videomuzda arkadaşlar gidelim bence şey yapalım. O boss token'i alalım arkadaşlar. Biz önce öyle yapalım. Ama arkadaşlar şimdi burada videoyu bitirelim arkadaşlar. Video çok uzun oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Tabi bu tür videoların da gelmesi istiyorsanız arkadaşlar, loomian L G C videolarının gelmesi istiyorsanız arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bol bol like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.